Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber her şey siyah çadır yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ece. Tey tey tey.
Wow!
Hop.
Arkadaşlar halaycı başı kim burada? Halaycı başı Bahar ve Orçun mu?
Bilge.
Bilge mi? Arkadaşlar Bilge.
Bilge Bilge. Orçuniye.
Orçun o niye?
<laughs>
Aa, Sıdıka Sıdıka. <laughs> Arkadaşlar Sıdıka.
Evet, ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ay arkadaşlar bugün her şey siyah çadır yapıyoruz ama nerede yapıyoruz biliyor musunuz?
Herkes Orçun olmuş. Evet. Nerede yapacağız Ece? Nerede yapalım?
Arkadaşlar hastanenin üstüne yapıyoruz.
Ana çok güzel olur.
Wow, çok çok iyi fikir, çok iyi
Hemen gidelim. Allah.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
fikir. Acayip iyi fikir.
Aleyna skuterdan in bakayım. Skuterdan in bakayım.
<laughs> Ya azıcık hızlı gideyim.
İn bakayım.
Ya lan lan lan. Zaten çıkamıyorum
Geldim.
Arkadaşlar hemen hop.
sen gelene kadar.
Şuradan hop.
Ya Allah Allah Allah. Ece.
Hop geldim tamam efendim Aleyna. Hop.
Bugün benim kanalımda da çok güzel bir sırlı video yayınlanacak böyle.
Evet arkadaşlar acayip güzel bir sırlı video.
Hem de çok kalabalık yaptık.
Fakat şimdi biz çok kişiyiz. Acaba sığabilecek miyiz?
Sığarız.
Sığarız, sığarız.
Bence ben bu köşeyi alayım arkadaşlar.
Bir dakika. Şöyle yapar mısın Ece?
Burası,
Çadır efendim.
Ece Ece. Evet.
burayı benden kim almak ister?
Tamam. Bak şurada bir kişi olsun. Gel gel Ece. Şuraya bir kişiyi
Tamam.
Evet evet.
söyle. Şuraya birisini söyle.
Arkadaşlar buraya Açılay sen gel.
Açılay gel. Açılay gel. Buraya Açılay olsun.
Tamam olur.
Arkadaşlar sonra ne yapalım biliyor musunuz? Ben ve kedim burada kalalım.
Tamam, ben ayarlayayım diğer arkadaşları. Gel.
Evet evet.
Gel bakalım buraya. Bahar gel. Bahar gel buraya. Burası senin olsun. Nazo gel. Gel Nazo.
Şimdi kedi
Dur bakayım.
Şimdi
Şu aşağı bölge rahat.
dışarısı da çok önemli, tamam mı?
Şu aşağı bölge senin olsun. Gel Nazo.
şöyle.
Tamam.
Burası komple senin.
Şimdi hemen.
Yok birazcık daha.
Gel Gizem. Gizem gel gel gel.
Siz ikiniz beraber mi kalıyorsunuz? Berkay'la Orçun.
Şöyle. Gel Gizem. Gel.
Evet, yan yana yapacağız.
Bu
Yan yana
Şimdi
bölge de senin.
yapacaksınız, tamam.
Tamam mı?
Şöyle.
Burası da senin Gizem.
O bizim bölgemiz baya büyük bu arada kediyle arkadaşlar.
burası benim olsun.
Tamam. Zeynep bu bölgeyi almış.
Sen de şuraya bir yere koyabilirsin.
Ben de şu aşağı şuraya oluyorsa tam şeyin tepesini alacağım.
Bak bu taraflar bu taraflar her taraf bizim, tamam mı? Ya da çok haksızlık olmasın, şöyle yapalım.
Tam burayı aşağıya alayım mı?
Tamam tamam, bu taraflar falan bizim, tamam mı kediş? Hemen başlıyoruz. Rengimizi siyah yaptık arkadaşlar. Sonra avatarları da yapmayı unutmuyorsunuz.
Başlayayım bakalım.
Benim hazırda avatarım var arkadaşlar.
Hı.
Oradan zaman kaybetmemek için hemen dönüşüyorum. Bakın sipsiyahım, bakın sipsiyah.
Aynen.
Hemen şöyle.
Ben de şu bölgeyi
Ya.
Kediş başlıyoruz o zaman, başlıyoruz.
alayım.
Hemen buradan başlayalım.
Ece, senin çadırını ben koyayım mı?
Efendim.
Senin çadırını ben koyayım mı şeylik olmasın? Ya da kedi koydu değil mi?
Mina? Yok ben koydum Aleyna.
Tamam.
Props üstüne props'a da bastım ama arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım.
Ya yanlış yaptım.
Arkadaşlar kediş o zaman sen içeriği hallet.
Evet, tamam.
Ben de birazcık dışarıya bakayım, tamam mı? Birazcık hızlı hareket etmemiz lazım çünkü. Şöyle arkadaşlar.
Hı.
Ece, bir şey soracağım gene.
Efendik efendik.
Bölüyorum ama Nazo'nun kafasındaki cadı şapkasını görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Ben de şu an bug
Ben de
Dur biraz farklı bir
olmuş Nazo galiba.
göremiyorum.
şeyler yapalım.
Nazo bende kafandaki cadı şapkası gözükmüyor.
Nazoş bende de gözükmüyor. Arkadaşlar Nazo yeni
Evet.
Dur şöyle.
gelen etkinlikle beraber bir cadı şapkası almış. Onu da nasıl alındığını merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ne oluyor ya?
Sizin için gösteririz. Hop.
Bence de sizler için çekeriz. Etkinlikten bedava şapka almış.
Alıyoruz.
Tamam.
Şöyle.
Propslar.
Bedava hem de bedava bedava arkadaşlar. Bedava. Hemen hop şöyle koyayım. Sonra bunun rengini buradan siyah yapıyorum. Sonra bir tane de böyle koyayım.
Bilgoş burası benim.
Hop bunu da siyah yaptım. Ay arkadaşlar çok güzel oluyor. Ay kediş de içeriği yapıyor. Şimdi bak çok önemli yapmamız lazım, tamam mı? Her şeyin 10 numara 5 yıldız olması lazım, tamam mı kediş?
Bence de.
Bu boyanıyor mu? Boyanıyor. Bence çok güzel, bunu böyle koyabiliriz. Nereye koyalım?
Efendim Gizem. Gizem bana bir şey diyor. Aha.
Aa, ne diyormuş arkadaşımız?
Bakayım yazsın o. Siz devam edin. O yazınca ben okurum sizin için.
Aa arkadaşlar bakın çok güzel.
Chatten yazıyor şu an.
Ay kim koydu bunu buraya? Heh, tamam arkadaşlar bakın.
Orada çok sıkıştım diyor. Bir şey olmaz. Bak benimki de çok küçücük.
Aa nerede çok sıkışmış?
Bir şey olmaz.
Gizem burada çok mu sıkışmış?
İstersen değiştirelim.
Asıl bize bakın. Props koyamayacak
Benimki daha dar hatta.
Arkadaşlar şimdi buralara böyle bir şeyler koyacağız.
şekilde sıkıştık.
Hı.
Ay ne koysak? Kediş ne yapıyorsun sen içeride?
Merdiven.
Gel dışarıda birazcık bana yardım. <gasps> Biz siyahız ya.
2 katlı.
Baksana. Ay sadece biz siyah değiliz bu arada. Hemen şöyle. Kediş ne yapalım biliyor musun?
Bilge sana çadır mı koyayım?
Buralara böyle şey koyalım.
Tamam. Nere?
Piknik yeri yapalım.
Dur bunu ters koymuşum.
Piknik yeri.
Bunu ters
Ece,
Piknik yeri.
koymuşum. Şöyle
Bilge'ye çadır koyar
Efendim.
olacak.
mısınız? Bilge'ye çadır koyar mısınız? Çadır koyamamış da. Şuraya çadır koyalım mı Bilge'ye? Heh, gel kızım.
Bilgi oraya mı çadır koyalım? Arkadaşlar ama şey olmaması için mesela şuradan itibaren kediyle benim olsun.
Evet.
Tamam.
Buradan itibaren de şeyin olsun.
Bilge zaten çadırını süslüyor sadece. Dur ben Bilge'ye tam köşeye çadır koyayım.
Evet evet. Aleyna sen çadır koyabilir misin?
Şöyle. Ay köpekte kalmışım en son.
Tamamdır.
Köpek koydum.
Ay köpek koymuşsun.
Şuradan giriliyor buraya.
Hem de üst üste köpek. Ne yapalım kediş biliyor musun?
Tamam.
Gel içeri benimle, gel gel.
Koyuyorum Bilgoş.
Gel gel bak bak. Burada şöyle çadır üstüne çadır diyorum. Yoksa silinir, baksana. Çok iyi bu. Gördün mü? Sonra bak bak bak. Televizyonda koyalım. Arkadaşlar bu ne?
Oo ben de.
Bu ne? Birisi hastane çadır koymuş.
Ne? Hastane çadırı koymuşsun. Aha tamam sildi. Efe yapmış onu yanlışlıkla şey koyuyor. Tamam. Düzeltti.
Arkadaşlar şimdi şöyle acaba buraya böyle şezlonglar var ya, böyle şöyle bir yere koysak. Aa, olabilir. Bakın olabilir ama şimdi bunu böyle arkadaşlar props üstüne props'u siliyorum. Çünkü bir şeyin üstüne koyacağım.
Beyaz televizyon.
Kediş kediş gel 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 gel, bak bak ne yapacağım. Bunu böyle birazcık şöyle koydum. Rengini de siyah boyadım. Sonra buradan televizyon koyacağım arkadaşlar. Televizyon bayağı iyi olacak. Şöyle büyük bir televizyon alıp da aa çok iyi oldu. Tamam.
Efendim Berkay.
Oldu oldu. Ama bence arkadaşlar ya çok büyük oldu.
Söyleyebilirsin. Heh.
Bence bunu küçültebiliriz. Şöyle props üstüne props'a da basayım. Hop. Şöyle. Aa, olmadı. Olmadı arkadaşlar.
Aa. Aa.
Aa.
Berkay, props üstünde props var ya, ona tıklayacaksın. Kutu gibi bir şeyler. Ona tıklarsan olur.
Hop oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu bence bizimki. Ben bayağı beğendim. Zeynep! Bak bizden kopya çekme arkadaşım. Bak bunu bizden aldığını biliyorum. Bizden kopya çekme arkadaşım. Bak bak.
Kopya çeksek ne olacak ya?
<laughs> Arkadaşlar herkes kendisine özgür yapsın ya. Allah Allah.
Yo, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var Orçun.
<chuckles>
Ben de sana bakıyorum, o merdiven yapmış. Ben de merdiven yapayım hemen, o zaman yaparım yani arkadaşlar.
Yap, yap, yap.
Herkes kendisine özel yapsın. Şimdi Kediş başka ne yapalım? Aa, bilgisayar koyuyor. Aleyna sen ne yapıyorsun arkadaşım?
Efendim?
Sana bakmak istiyorum. Burası Buğulevin'miş galiba.
Ben başkalarına yardım ettiğim için daha çok koyamadım.
Şimdi benim evimin içinde
Onlar
Aa, çıkamıyorum, burada kaldım.
bildiğin salon var.
Tamam arkadaşlar biz
kendi yapıyorum.
Çiçeği de koyalım şöyle.
bizimkini bitirelim. Kediş içeriği süslüyor. Şöyle birazcık şöyle bakıyorum. Gri sayılıyor mu arkadaşlar yoksa sadece siyah mı?
Siyaha boya bence. Gri olmasın. Her şey siyah olsun.
Tamam. Çünkü arkadaşlar bazı şeyler boyanmadığı için hop böyle bir şey koydum. Sonra böyle bir şey koyayım. Sonra arkadaşlar böyle bir şey daha koyalım. Hop. Tamam, bu şey çok güzel oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben annemin kanalındaki videoda siyah çadır yapmıştım. O yüzden birazcık ne yapıp ne yapmayacağımı biliyorum. Hemen. Oy Bilgoş'a bakın ya, çok tatlış yapıyor. Arkadaşlar birazcık ışıklandırma falan lazım. Aa, bu çok güzel. Bunu böyle koyalım. Tamamdır. Kediş başka sen içeri yaptın mı? Oo, bayağı iyi yapıyorsun. Arkadaşlar piyano çok koyasım var ama piyano bayağı bir büyük. Ay piyano üstüne piyano falan koydum.
Evet ya, çok yer kaplayınca güzel olmuyor.
Çok yer kaplıyor arkadaşlar.
Çok yer kaplamasın.
Yani bir tane şeyi çok fazla yer kaplamasındansa arkadaşlar bir sürü şeyi koyarım. Daha iyi olur bence. Yani benim şeyim. Ay arkadaşlar bu çok iyi. Ben bunu koyabilirim bakın. Şu çok bilgiye gelmesin ama bu bayağı iyi. Bunu koyarım arkadaşlar. Sonra evet.
Biri müzik bile çalıyor. Bilgoş çalma.
Arkadaşlar Bilgoş çalmıyor ki.
Ha, Bilgoş zannettim ben. Tamam, şimdi koltuğumu koyabilirim.
Başka sen ne yaptın? Oo, içerisi bayağı iyi oluyor kedicik bak. Böyle böyle acaba yan yana koltuklar mı koysak şöyle iki kişilik.
Çok güzel oldu ya bu sefer, değil mi? Orçun ne yapıyor acaba?
Evet.
Ece arkadaşları biraz gezsene.
Var ya ben burada 24 saat kalırım. Ben burada 24 saat kalırım.
Gezeceğim arkadaşlar. Hop.
Eh.
Ay, yine gezeceğim ama birazdan gezeceğim. Benimki de bitince arkadaşlar şöyle. Ay silinip duruyor ya. Ay şöyle bir tane buraya. Bir tane de şuraya. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu galiba ya. Ay arkadaşlar cidden ben bizim şeyimizi çok beğendim. Bakar mısınız? Şezlong üstüne şezlong. Mesela arkadaşlar şu ana kadar arkadaşlar tüm çadır videolarında hiç böyle bir şey yapan yoktu. Bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı ama Aleyna koş arkadaşım, koş koş koş.
Ece'den kopya çekeceğim.
Ya props'um gitti gene ya.
Aleyna gel gel arkadaşım. Çadırı silmiş ya. Aleyna arkadaşım gel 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 arkadaşım.
Of. Geldim, geldim, geldim. Tamam.
Bak bizimki nasıl olmuş. Bak sehpasına şey koyduk.
Bu ilk galiba arkadaşlar.
Aa, ben de öyle yaptım. Ben de mi?
Wow!
Hayır, onu ben yaptım.
Bunu ben de yapacağım.
Gel bak. Yemin ederim size bakmadım. Bak.
Oo Leyna <laughs> çok şey olmuş.
Bunu ben de yapacağım.
Arkadaşlar resmen ilk bu arada ya. Zeynep, Zeynep arkadaşım gider misin?
Evet.
Gider misin? Git bakalım, git git git.
<chuckles> Zeynep kopya çekmeye gelmiş Ece.
Zeynep kopya çekmeye gelmiş arkadaşlar.
Siz <chuckles>
Zeynep'in çadırına bakacağım.
Bir saniye.
Kopya çektiyse bak var ya, var ya Zeynep baltayla videonun sonunda seni var ya. Hemen şöyle bakıyorum arkadaşlar.
Aha, ben Orçun'unkini merak ediyorum. Orçun neler yaptı diye. Orçun gel bakalım.
Orçun ne yapıyorsun? Çık dışarı. Çık, bizden kopya çekiyor.
Ana.
Çık dışarı.
Laptop, Xbox,
Çık. Çık.
Orçun
Uhu, tak.
Çık.
bu yatakları kim yaptı?
Her şeye baktım, tamam. Fotoğrafımı sana koyacağım. Çok
Çık
Allah.
güzel.
dışarı.
Çok
Ay
Aha.
güzel.
arkadaşlar kopya çekiyor ya. Gıcık Orçun. Gıcık gıcık. Vallahi gıcık arkadaşlar. Vallahi gıcık. Ben boşuna buna gıcık demiyorum.
Orçun o yatakları sen mi yaptın?
<laughs>
Ay baksanıza arkadaşlar çok.
O yatakları ben yaptım. Güzel oldu değil mi?
Bakayım.
Çok güzel. Şeye kadar götürsene bunu.
Oo arkadaşlar.
Polis merkezine ya da bir yere kadar götürseydin direkt oraya atlardık.
Ben götürecektim de normalde öyle yapacaktım.
Berkay da çok güzel yapıyor.
Props kalmadı.
He.
Videonun sonunda herkes arkadaşlar teker teker sıralayacağız. Aa bak bu da çok güzel. Arkadaşlar bunu da şöyle koyarsam, bunu da böyle boyarsam. Tamam. Her taraftan ilham alıyorum arkadaşlar bakın. Sonra burada para çantası falan da var. Para çantası da koyacağım arkadaşlar.
Ha? Papağan.
Şöyle yok olmadı. Kediş içeriye para çantası da koy, tamam mı? Bak şundan ya da istersen ben de koyabilirim.
Papağan.
Bak bundan, tamam mı? Heh. Ay şimdi yanlışlıkla silmeyeyim.
Papağan mı? Ne papağanı?
Hop.
Gel bizim eve bak, burada papağan var.
Tam düzgün sildim. Ne? Papağan mı?
Evet.
Aa papağan.
<chuckles>
Papağan. Papağan. Papağan.
Şeylerden ben de koyayım, propslardan.
Papağan. Aa Orçun'un yataklarına bakın. Aa aşağı düştüm ya arkadaşlar ya.
<laughs> Ya daha oynamayı bilmiyor.
<chuckles> Ben de öyle oldum az önce. Çıktım çıktım çıktım. En tepesinde bitince aşağı düştüm. Allah! Yine aşağı düştüm. Hemen gideyim.
Arkadaşlar hemen hop çıktık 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 he. Böyle gidiyorum.
Hop hop.
Bitirmemiz lazım arkadaşlar. Herkes bu arada bitirsin. Çok az süre sonra herkesinkine bakacağız ve puanlayacağız. Hemen şöyle bakayım.
Ece bir şey daha diyeyim mi? Arkadaşlar buraya kadar izledilerse yarın onları mükemmel bir video bekliyor. Türkiye maçıyla alakalı harika bir video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Baban da gelecek.
Harika. Harika bir video gelecek yarın arkadaşlar.
Hadi Hollanda'ya başarırsın. Şaka şaka.
Var ya arkadaşlar biz bile çok eğleneceğiz kesinlikle.
<chuckles>
Şöyle bir bakıyoruz, bakıyorum, bakıyorum.
İnşallah yarın da Türkiye kazanır ya, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Türkiye! Türkiye!
Ya arkadaşlar.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Heh. Evet.
Türkiye kazansa bile karşılarında artık İngiltere gelecek. Yani artık orada sonu olabilir.
Oo. Evet arkadaşlar.
Ya anahtar bu kesilmez. Bence şampiyon olabiliriz.
Bence Türkiye, Türkiye, Türkiye
<chuckles>
Eh.
arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada herkes yorumlara hangi takımı tuttuğunu yazabilir mi arkadaşlar? Ben Galatasaraylıyım.
Evet.
Evde bir tek herhalde abi Beşiktaşlı herhalde.
Real Madrid. Real Madrid.
Real Madrid mi?
Evet.
Allah.
Hı hı.
Allah.
<laughs>
Efe mikrofonu azıcık çeksene.
Arkadaşlar hofluyor ya, hofluyor yani.
Hofluyorsun. <laughs>
Kedi böyle bir
Allah.
Ben de bundan
tane
Tamam.
keyif alıyorum.
bilgisayar yeri de yapabiliriz aslında. Bak bilgisayar yeri de güzel olabilir aslında.
Şunu kaldırayım mı? Bilge yapmıyor. Şunu kaldırayım. Bilge yapmıyor galiba.
Aa, bilgi çıkmış mı?
Evet. Galiba. Ah dur ben hemen propsumu üst üsteye bir tıklayayım.
Evet.
Rahat, orada siz rahat rahat kullanırsınız. Heh, şunu da kaldırayım.
Tamam.
Şunu da bak.
Arkadaşlar bu kadar bölge bizim. Şu kim mi arkadaşlar? Gelip herkes bir deneyebilir mi?
Bilmiyorum. Bana ait değil.
Herkes, tüm herkes gelsin ve denesin arkadaşlar.
Herkes bir denesin.
Herkes gelsin ve denesin. Kimin siz silmeye çalışsın. Herkes denesin arkadaşlar.
Evet.
Oo.
Denesin. Allah.
Oo arkadaşlar.
Props üstüne props'u kaldırın arkadaşlar. Öylelikle deneyin. Props üstüne props'u kaldırın.
Arkadaşlar şey yapmanıza gerek yok. Direkt gidebilirsiniz. Props üstüne props. Aa gitti.
Ah gitti.
Bak gitti. Şimdi şu çadırı da kaldırın arkadaşlar.
Evet.
Çadır temizde.
Şimdi çadırı kaldırın. Çadırı koyan kişi.
Aa çadır üstüne çadır koydu birisi.
Aha.
Arkadaşlar props üstüne props'u kapatın, tıklayın.
Evet. Props üstüne props. Berkay gel galiba senin bu çadır.
Aa Ece ben de Galatasaraylıyım diyor. Arkadaşlar gelin kaldırın bakalım.
Açılay.
Herkes kaldırsın. Kedi bizim çok yerimiz oldu. Ne yapalım biliyor musun? Yatak falan da yapabiliriz. Efendim Gizem.
Arkadaşlar şey gitti, çadır geldi. Kaldırın bunu. Allah.
Arkadaşlar evet ya bakayım. İçerisi çok güzel olmuş. Şöyle arkadaşlar dışarısı da bu şekilde. Daha fazla props'um var. O yüzden birkaç şey daha koymayı şey yapıyorum.
Olamaz.
Arkadaşlar ben kızım ama bunu koysam mı acaba ya? Ama siyah ne yapabilirim? Bence koyayım arkadaşlar.
Allah. Bilge sen mi koydun? Bilge geldi. Bilge sen mi koydun bu çadırı? Hayır diyor, ben koymadım diyor. Hemen bak.
Çadırım gidip duruyor diyor. Arkadaşım sen bir tane arkadaşına rica edebilirsin.
Gizem'in.
Arkadaşlar bu kimin, birisi şey yapabilir mi?
Gizem'in bence.
Gizem tıkla bakayım. Heh, gitti şükür.
Heh, tamam. Tamam Gizem'in.
Arkadaşlar gitti. Gitti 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 gitti.
Gizem gel ben sana çadır koyarım. Gel Gizem. Gel ben sana koyayım çadır gel.
Aa Bilgoş tekrardan gelmiş. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bakalım siyah bir şeyler var mı?
Evet tamam gel. Bilgoş'a ben güzel bir yer ayarlayacağım şimdi. Rahat bir yer.
Arkadaşlar çadırını bitirenler yavaş yavaş avatarına başlayabilirler.
Bilgoş.
Şöyle iyice bir
Gel Bilgoş gel.
U!
bakayım.
Gel Bilgoş. Gel beni takip et Bilgoş gel.
Çadırını bitirenler ve avatara başlayabilir arkadaşlar.
Allah.
Çadırlarını bitirenler avatarlara başlasın. Şimdi arkadaşlar başka ne koysam acaba?
Bilgoş buradayım. Buradayım bak. Gel.
Buldum. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Gel.
Bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle hazır alanımız çok büyükken böyle yapacağım arkadaşlar.
Gel.
Anne buraya Bilge'ye çadır koyacak mısın?
Şuraya koyacağım. Gel Bilge gel gel gel.
Tamam.
Gel Bilge. Gel Bilge. Bilge buradayım.
Bir tane de şöyle yapacağım arkadaşlar. Hop.
Buradayım buradayım.
Bilgoş bak şurada anne, şurada şurada.
Gel takip et takip et gel.
<laughs> Anneyi kaybetti Bilgoş ya arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Elmas.
Aşağı gel.
Bunu da böyle
Al sana en
Gel bak burası kocaman.
koyayım.
sevdiğim takım. Al, al, al.
<laughs> Ay Orçun ama siyah giyineceksin arkadaşım, siyah siyah.
Sana kocaman.
Ya doğru ya. Bu renk beyazdı.
Koş git siyah giyin. Koş git.
Doğru diyorsun.
Arkadaşlar koltuk çok iyi oldu bu arada. Koltuk arkadaşlar bence şu ana kadar hiç kimse koltuk yapmadı. Bakın benim gibi büyük bir koltuk. Arkadaşlar siyah olunca aklımıza her yeni şeyler geliyor var ya artık.
Evet.
Şöyle ama arkadaşlar çok iyi yani arkadaşlar.
Nazo. Nazo.
Şu aşağıya bir tane siyah çadır koysana.
Bence bana bir tam puan verirsiniz arkadaşlar yani. Bakın o kadar düşünmüşüm yani.
Veririz veririz.
Ben siyah oldum.
<laughs> Orçun o kadar da demedik
<laughs>
Bak şimdi Nazo koyuyor.
ya. Ha?
Allah.
Tamam yeter. Başka olma. Arkadaşlar şöyle yapıp bunu böyle siyah yapıyorum.
Boyanmıyor ya. Heh, boyandı. Tamam. Teşekkürler Nazo. Al bakalım Bilge. İstediğin gibi kullan şimdi burayı.
Ay propsuz da props'u kapat. He, şöyle.
He, tamamdır.
Yok olmadı.
Çadırlar bittiyse hemen karakterlere geçelim. Benim çadırım bitti.
Benim bitti. Benim bitti.
Arkadaşlar o zaman karakterleri de yapın sonra bitirelim. Herkesin çadırına bakıp puanlayalım. Var ya benimki bitti, böyle ekstra bir şeyler ekliyorum.
Oo.
Kedi şama nasıl olmuş? Arkadaşlar bence bu yani çok iyi oldu ya. İyi ki akıl etmişiz arkadaşlar ya. Siz bana çok yardım ediyorsunuz arkadaşlar.
Bakın şurası çok boş kalmış. Bakın buraya hiç kimse çadır yapmamış. Bak bak buraya. Buraya var ya, mis gibi de çadır yapılırdı.
Koy bir tane Efe.
Arkadaşlar. Aa Zeynep arkadaşım ama ya.
Ne oldu?
Ama ya arkadaşlar ya. Neyse boş verin. Hemen şöyle devam ediyorum.
He. Ben hemen kıyafetime geçtim.
Tamamdır. Şöyle iyice bir bakalım arkadaşlar. Aa, çık çık. Çık dışarı. Çık dışarı.
Ya bakıyorum sadece para koymuşsunuz.
Bakma.
Sonra telefon, Xbox, bilgisayar, fotoğraflarınız aynı.
Arkadaşlar burada birazcık araba eşyaları koyacağım. Sonra araba çıkartabiliyorsam buraya araba çıkartacağım.
Tamam.
Ben hazırım.
Oo, müzik diski falan da koymuşsunuz.
Sen hazır mısın?
Ben bunları
Arkadaşlar
Evet.
koymadım.
herkes hazır olduğunda o zaman çadırları puanlamaya geçebiliriz.
Hazırım.
Evet.
Ay şöyle bir iyice bakalım arkadaşlar. Ha, bunu koyayım. Tamam arkadaşlar bunu koyayım. Böyle tamamdır. Ben hazırım diyor. Berkay da hazırmış. Biz birazcık daha props'umuz bitene kadar dolduralım arkadaşlar. Sonra herkes puanlamaya geçsin. Ha şöyle.
Hazır olanlar nereye gelsin, nereye gelsin?
Aa, harita eşya sınırı diyor. Arkadaşlar o zaman herkes hazırsa. O Nazo filan da hazırlanmış.
Hazır olanlar yanıma gelsin. Hazır olanlar yanıma gelsin.
Arkadaşlar herkes hazır. Böyle yanımıza geçebiliriz. Çoğunluk hazır olduysa o zaman başlayalım. Değil mi Aleyna? O zaman arkadaşlar nereden başlayalım?
Evet, başlayabiliriz.
Şöyle şuraya geçelim. İlk nereden geliyoruz? Bakın burada Bilgoş'un çadırı var. Daha bitirmemiş. Merdivenden üst kata çıktığımızda burada birisinin çadırı var. Kimin bu çadır? İçine bakar mısınız? Bir sürü halı koymuş. Böyle. Sonra dışı da bu şekilde arkadaşlar. Bir sürü şey koymuş. Açılayınmış. Açılay. Gerçekten çadırın çok güzel olmuş arkadaşım. Çok güzel düşünmüşsün. Sadece içeriye bu kadar çok halı koymasaydın, bir tane halı koysaydın daha fazla props kullanabilirdin. Bu yüzden bir puan kırıyorum ve puanım 7 arkadaşım. Çok güzel olmuş. Bayıldım çadırına.
Sonra bu çadır kimin arkadaşlar?
Oo, ben de geleyim bakayım. Heh.
Bu çadır Bahar'ın çadırı. Bahar çok güzel olmuş çadırın arkadaşım. Bayıldım. Puflar falan koymuş. Daha çok kendisi içini yapmış. Bakar mısınız arkadaşlar? İçi bu şekilde. Ben içini çok beğendim. Hemen şuradan da kameramı kapatayım. İçini çok beğendim arkadaşım. Sana puanım. Arkadaşım 6 puan veriyorum. Ya da 7 olsun. Çünkü içini çok güzel yapmışsın. Ben bile bu kadar güzel yapacağını düşünmemiştim. Bayıldım ya. İçini çok güzel yapmışsın. Sonra şuradaki kişiye geçelim. Sen kimsin bakayım? Sen kimsin? Sen kimsin arkadaşım?
Adını yaz. Kimsin sen?
Buğlem bence.
Bakayım.
Buğlem. Yüzünden tanıdım Buğlem değil mi? Buğlem iki tane şezlong koymuş. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey koymuş. Aa, Nazo'nun şapkası geldi. Sonra burada arkadaşlar böyle aynalar falan kullanmış.
Aa, bu şapka o şapka mı Nazo? Allah.
İçine de sadece kediler koymuş. Çok beğendim. Dışarıyı böyle yapmana bayıldım. Sana da 7 puan veriyorum. Hiçbir eksiğin yok çünkü arkadaşım. Bizimkini pas geçiyorum. Aleyna. Aleyna'ya geldik. Aleyna'ya şu çizgi filmi.
Nazo var burada. Nazo'nunkini atladın.
Aa, bakayım arkadaşlar, birazcık karışık olduğu için buralar. Nazo'nunki nerede?
Evet gel.
Cadı Nazo.
Aşağıda. Evet burada.
Arkadaşım Nazo gerçekten karışmasın diye şunu bile koymuşsun. Kameralar. Sonra burada ok koymuşsun. Sonra burada şeyler koymuşsun. Nazo çok beğendim. İçine halı koymuşsun ama dışarıya yaptığım şeye bayıldım.
En fazla 8. En fazla 8.
Arkadaşlar bence Cadı Nazo yazması falan da çok güzel olmuş. Şu oka bayıldım ya. Ben Nazo'ya 8 puan veriyorum. Nazoş içinde biraz daha süsleseydin tam olurdu. Arkadaşlar bu arada bakın Buğlem de bir tane daha şey yapmış.
Güzel.
Sonra hemen buradan yukarı çıkalım. Aleyna'ya geçelim. Hop geldik. Aleyna mavi hediye kutusu olmamış bir kere.
Evet. Evime hoş geldiniz.
Onu söyleyeyim.
Ya bir şey diyeceğim. Ece benim son anda boyama şeyime bir şey oldu.
Efendim.
Hiçbir propsumu boyayamıyorum. Yani artık herkese yardım etmekten bug'a girdi herhalde. O yüzden son koyduklarımın hepsi renksiz ama siz siyah gibi düşünün.
<laughs>
Çünkü şeyim bug'lı.
Evet. Tamam Aleyna, seninki de çok güzel olmuş. Sana da 8 veriyorum. Küçücük bir alanım var ama çok iyi yapmışsın arkadaşım. Sonra şurada
Evet ben arkadaşlara verdim büyük alanları. Küçük alan bana kaldı ama iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum.
Berkay'ın var. Berkay gerçekten dışını süsleme şeyinde şahanesin.
Aleyna'nın puanı?
Dur sana geliyoruz.
Aleyna'ya puan vermemişim.
Hmm.
Aleyna sana puanı çok güzel yapmışsın. Küçük alanın olmasına rağmen avatarını da çok beğendim. 8 veriyorum. Normalde 7 verecektim ama avatarınla beraber çok güzel olmuş. O benim her şey pembe ve vs mavi videomdaki şapka değil mi?
<chuckles> Galiba olabilir.
Aleyna!
Olabilir, bile, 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 bile.
Ya git Aleyna ya.
<chuckles> Ya ne bileyim black yazdım bu çıktı işte.
Berkay bu arada gerçekten çok güzel olmuş.
Heh, evet.
Ben Berkay'ınkine bayıldım arkadaşlar. Her şeyi mükemmel yapmış. Berkay.
Berkay her zaman güzel yapıyor. Ben beğeniyorum.
Evet. Berkay sana 9 veriyorum. Çok güzel olmuş. Yani senin de biraz daha dar alanın var ve çok iyi yapmışsın.
Ama Bakın şimdi.
Arkadaşlar.
Heh.
Orçun'un
Evet.
Efendim oğlum.
benimkine gelelim şimdi bakın.
Orçun sen
Aha, Efe'ninki de geldik gene.
Bakın. Bakın.
Orçun bütün props'unu arkadaşlar gitmiş ve şu yataklara harcamış gerçekten.
Çünkü arkadaşlar ya böylesine koydum çünkü ben çoktan bitirdim.
Ne gerek var bilmiyorum.
Öncelikle benim çadırım 2 katlı.
Tamam.
Şimdi öncelikle üst kata bu şekilde çıkılıyor.
Evet. Hadi bakalım.
Çadırı süslemedim.
Tamam.
Ama
Çadırın üstüne çıkılmıyor.
Evet.
alt katta böyle bir yer var. İşte böyle oturuyorsun, yemek yiyorsun, televizyon izliyorsun.
Yaşayabileceğim.
Aynen öyle.
Güzel olmuş.
Başka yok mu? Tuvalet falan yok mu? Ama arkadaşlar Orçun'un yaratıcılığını çok seviyorum.
<chuckles> Güzel olmuş ama.
O yüzden Orçun'a çadırın üstüne çıkılmadığı için ve tüm props'unu boşu boşuna harcadığı için 8 puan veriyorum. Sonra şuradan <laughs> başka burada arkadaşlar Zeynep var.
<chuckles>
Aa, Zeynep'in çadırı silinmiş arkadaşlar. Zeynep şimdi şuradan başlarsak bilgisayar falan güzel olmuş. Sonra buradaki çadırı arkadaşlar tekrardan koymaya çalışıyor. Zeynep sen çadırını silebilirsin çünkü çok karışıklık oluyor. Biz senin çadırının olduğunu varsayalım. Kitaplar koymuş arkadaşlar. Burada bir sürü şeyler koymuş. Bunlar da güzel olmuş. Sadece bazı şeylerin olduğu renk gibi bırakmışsın. Ama yine de güzel olmuş arkadaşım. Sana 7 veriyorum. Bence güzel olmuş.
Evet. Güzel.
Evet.
Bence de güzel.
Bence de güzel olmuş. Bizimki kaldı galiba bir tek. Unuttuğum bir arkadaşımız var mı görmediğim? Aa, burada birisi var. Burada birisi var.
Evet. Gizem. O Gizem'in.
Gizem. Gizem.
Evet.
Arkadaşlar ben Gizem'in gerçekten çok iyi yaptığını düşünüyorum. Çünkü Gizem yarım saattir arkadaşlar kendisine yer arıyor. Ve gitmiş burayı bulmuş kendisine ve hızlı bir şekilde yapmış. Bakar mısınız? Hatta sığmamış.
Bizden bile büyük bir yer.
Sığmamış, görüyor musunuz? Sığmamış yani. Çadırın içine beyaz yerler giymiş. Ama bence çok güzel olmuş. Gizem sana 8 puan veriyorum. Güzel olmuş arkadaşım.
Evet. Orçun!
Orçun!
Efendim?
Daha arka tarafta Brookhaven yazıyor ya.
Orçun nerede?
Oraya gidip siyah çadır yazar mısın? Oh, çok güzel olacak çünkü.
Orçun evet evet.
Yazmaya gidiyorum.
Arkadaşlar sonra sıra bizim evimizde.
Tamam koş. Okulun arkasındaki yazıya. Kim geldi?
Gelin arkadaşlar, gelin gelin.
Evet.
Sıra bizim evimizde.
Tamam, Orçun yazarken biz de sizin eve bakalım.
Ben ve kedi size tanıtalım. Dışarısı benim. Dışarıyı ben yaptım. İçeriği de kediş yaptı. Ya ikimiz beraber birleşip yaptık arkadaşlar bu şeyi.
Bakayım.
Dışarıda bir atariler, sonra lastikler, siyah olabilecek her şey. İçeride de bu tarz şeyler var. Ama bakın arkadaşlar şu koltuk kanepeye bakın ama bak. Bu çok güzel oldu bakın. Bu çok güzel oldu bakın. <laughs> Kaç puan veriyorsunuz bakalım?
Evet, çok güzel olmuş Ece.
Bizim avatarlarımız da siyah bu arada.
Ece şuralara biraz halı koyar mısınız? Size onun için şey veriyorum. Şuralara biraz halı koyalım. Çok boş olmuş.
Evet de benim props'um gitti.
Şuralara biraz halı.
Props gitti.
Aa, dur ben koyarım. Arkadaşlar props'u kalanlar şuraya siyah halı koysunlar. Halı var ya. Heh, bunu siyaha çevirin. Evet evet aynen.
Heh, bunu siyaha çevirin.
Heh, tamam. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar Nazoş 11 teşekkür ederiz.
Bildiğiniz hastanenin üstü bağımsız bir ülke oldu.
Ece yaptım, bakar mısın? Evet bu şekilde. Yine puanımı değiştirmiyorum. Aynı puanla bırakıyorum seni Zeynep. Sonra arkadaşlar bakın siyah halılar koyuyorlar. Bence bu oyunu kazanan herkes. Çünkü arkadaşlar herkes birbirinden güzel yapmış.
Ne? Ben yaptım ya en güzeli.
Ya Orçun öyle denilir mi?
<chuckles> Arkadaşlar yorumlara yazsınlar.
Ayıp ayıp. Herkes çok güzel yaptı arkadaşlar. Kazananı sizler belirleyin o zaman. Gelin şimdi arkadaşlar şöyle birazcık karışık buralar. Şimdi şöyle aşağı inelim. Aleyna gel gel aşağı gel. Şimdi avatarlara bakalım arkadaşlar.
Geliyorum arkadaşım, geliyorum.
Herkesin avatarlarına bakalım. Şöyle bir sıra olun arkadaşlar.
Dizilelim.
Sıra olun. Sıra olun, sıra olun, sıra olun. Herkesin avatarına bakacağım. Nazo gibi sıra olun arkadaşlar. Ya da Aleyna gibi sıra olabilirsiniz. Fark etmez. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada kedi çok küçük.
Gel Bilge, sen de gel. Oh.
Ben az önce kediyi kaybettim ya. <laughs> Şimdi Bulem arkadaşım sen burada duruyorsun. O zaman senden başlayalım. Sen en baştasın hem.
Ece, Ece.
Efendim. Efendim.
Başlamadan önce gidip Bilge'ninkine bakar mısın? Benimkine bakabilir mi diyor. Biz burada bekleyelim.
Ha tamam. Koşuyorum arkadaşlar. Bilge birinci olsun. Bilge çok seviyor arkadaşlar böyle çadır yapmayı. Kendisi ama son dakikalarda yaptı gerçekten. Ay ay ay. Yerini bayağı güzel yapmış arkadaşlar. Yerine bakar mısın? Ay ablacığım bu ne, örümcek kaplamışsın. Ay ama siyah olduğu için.
<chuckles> Seni korkutmaya çalışıyor.
Ay örümcek kaplamış. Aa, arkadaşlar çok kötü. Ay.
<chuckles> Ece bayıldı korkudan.
Ay. Ay arkadaşlar çok kötü.
Ay Allah'ım ya.
Bilge'ye puanım 10 10 10. Arkadaşlar çok güzel yapmış.
10 puan aldın Bilge. 10 puan aldın.
10 puan.
Haydi bakalım.
Hemen gelin şöyle Bilge de gelsin arkadaşlar. Sizin avatarlarınızdan başlayacağım. Bazı arkadaşlar o tarafa gitmiş. Sadece sen gitmişsin. Yani Gizem gitmiş arkadaşlar. O zaman Bahar senden başlıyorum. Dön bakalım arkadaşım. Şöyle bir etrafında dön bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Bahar çok güzel yapmış. Bahar arkadaşım çok güzel olmuşsun. Arkadaşlar sizler de Bahar'a 5 puan veriyorum. Bahar'a 10 puan veriyorum. Zeynep'e 10 puan veriyorum diye böyle söyleyebilirsiniz yorumlarda. Sonra Zeynep var arkadaşlar burada. Dön bakalım arkadaşım. Dön bakalım. Dön bakalım.
Çok güzel. Siyah Noel anne gibi olmuş. Ben çok beğendim.
Bence de siyah Noel anne. Arkadaşlar ben buradaki bütün arkadaşlara 10 puan veriyorum. Çok güzel yapmışlar. Oo!
Nasılım?
Aleyna Hanım bu ne bu ne? Her videoda taktığı bir gözlük vardır. Aleyna sen bu gözlüğün pembe midir, mavi midir, siyah mıdır? Hangi versiyonu almak istiyorsan al arkadaşım ya. Nazo.
Vallahi ya çok sevdim.
Oo, Nazo'ya bakın, cadı şapkalı var.
Aha.
Nazo dön bakalım etrafına, mikrofon falan da takmış arkadaşlar böyle. Çok beğendim Nazo, seni de çok beğendim. Sonra burada Gizem var arkadaşlar. Nazo'ya bir alkış geliyor arkadaşlar. Nazo'ya bir alkış. Burada Gizem var. Ay Orçun ne yapıyor?
Yuh Efe.
Orçun yok.
<laughs> O nasıl bir alkış?
<laughs> Arkadaşlar Gizem var.
Allah.
Gizem de etrafına dönüyor. Gizem saçını da boyamış. Gizem'e de bir alkış verelim arkadaşlar. Çok güzel döndü kendisi.
Güzel, çok güzel. Uhu.
Bilgoş! Bu ne ablacığım?
Efe sen.
Bu Orçun yapma
<chuckles>
Anam Bilge.
şunu bak arkadaşlar, böyle böyle mikrofonda alkışlıyor ya.
Tamam.
Arkadaşlar Bilgoş da çok tatlış olmuş.
<chuckles>
Sonra burada Açılay var arkadaşlar. Açılay sen de dön bakalım. Ya siyah herkes yapabildiği bir renk olduğu için arkadaşlar. Ece bak yanımda ne var diyor Zeynep. Bakın Zeynep yanına bir tane çocuk almış. Bu çocuğun da bir bug'ı var biliyorsunuz. Böyle uçma bug'ı falan. Onu da gösteririz sizlere. Aa bakın Açılay da çok güzel olmuş. Berkay sen de dön bakalım arkadaşım. Aa Berkay zaten arkadaşlar, Berkay zaten avatarı siyah, biraz daha siyah yapmış.
Berkay punkçu gibi olmuş. Çok güzel olmuş.
Sonra burada Orçun, Orçun, Orçun var
Efendim?
Orçun da Steve Jobs gibi basic.
arkadaşlar.
Baksana Steve Jobs gibi
Evet, çok
<chuckles>
<laughs> simsiyah giymiş.
basic olmuş Orçun. Sadece üst, alt, bir de saç.
Ya başka siyah dediniz, ben normal siyah giyindim.
Arkadaşlar burada küçük kedicik var.
Evet güzel.
Küçük kediciyi görmem için benim de küçülmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok göremiyorum. Heh, oldu. Dön bakalım etrafında. Ay çok tatlış olmuş ya arkadaşlar. Sonra burada Buğlem var arkadaşlar. Buğlem seni de şöyle göstereyim. Dön bakalım etrafında arkadaşım. Şemsiyesi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şemsiyesi çok güzel olmuş.
Evet ben de beğendim.
Bu da benim klasiğim arkadaşlar. Ben de klasik oldum bakın. Sadece arkama babamın kaykayını ekledim arkadaşlar. <laughs> O zaman ben şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar şuralara bir yerlere geçeyim ben de o zaman. Hop dansımı da edeyim. He, arkadaşlar Gizem arkadaşım birazcık yanaşır mısın? Hemen şöyle arkadaşlar şuraya geçeyim. Herkes dans 3 yapsın arkadaşlar. Herkes dans 3 yapsın bakalım.
Yapalım.
Dans 3, dans 3. Oo, herkes dans 3 yapıyor. Evet arkadaşlar.
Dans 3 yap Bilge. Haydi bakalım.
Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye.
Hoşçakalın.
<chuckles>
Bay bay. Herkese bay bay. <laughs>